İnsanlar bizi bilmezlerse o günkü hareketlerimize, davranışlarımıza göre kafalarında bir biz oluşuruz ve o biz genelde yanlış olur. Biz neyiz? Biz içimizdeki biziz. Yani bilinmeyen biziz. Biz içimizdeki bilinmeyen biziz. İnsanlar bizim içimizdeki bilinmeyeni bilmeliler. Kendimizi bu şekilde dışarı göstermeliyiz. İçimizdeki güzellikleri etrafımızdakiler bilmeli. Eğer insanlar, etrafımızdakiler içimizdeki güzellikleri bilmezlerse bizi anlayamazlar. O zaman uzun dostluklar da oluşmaz. Yani hayat sadece bir yerde oturup kahve içmek, işte yemeğe çıkmak, işte oraya buraya gitmek değil. Yani senin hayatının kalitesini de gösterir. Bir arkadaşınla bir yerde oturuyorsun, bir saat muhabbet ediyorsun. O bir saatte neler konuştuklarını, neler konuşuyorsun bir bak bakalım yani. O bir saatte neler konuşuyorsun? Lak lak mı konuşuyorsun? Ya boş şeyler mi konuşuyorsun? Neler konuşuyorsun? Ne demişler? Nerede muhabbet? Yani değil mi? Ya bu muhabbet çok önemli bir şey.